Malatya Vuslat TV ana haber bültenimizden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Takvimlerimiz 1 Ocak Perşembe gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdayız. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. Çoğunluğu Malatyalı olan yaklaşık 200 tır veya kamyon Kayseri Pınarbaşı'nda mahsur kaldı. Şoförler basın aracılığıyla yardım istiyorlar.
Böyle gerginler, böyle sinirliler ve böyle çaresiz kalmışlar. Kamyoncular, tırcılar. Yaklaşık 40 saattir Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesi yakınlarında mahsur kalan şoförler çileden çıktılar. 200'e yakın tır ve kamyonun bekletildiği karayolunda sabırlar zorlandı. Mağdur olan vatandaşlara ekmek getiren ekipler kızgın şoförlerin tepkisine yol açtı.
30 saattir neredesin de abi sen bana şimdi ekmek getiriyorsun? 30 saattir neredesin de bana şimdi ekmek getiriyorsun abi? Sen 30 saattir neredesin, bana şimdi kumanya gönderiyorsun abi?
Bize jandarma yeni haber verdi.
Jandarma sana yeni haber verdi abi, habere düşmüşsün habere. 30 saattir yolun kapalı senin. Ben duyurmaya çalışıyorum. Sesimi duyurmaya çalışıyorum. Ben insanlara sesimi duyurmaya çalışıyorum. Ben insanlara sesimi duyurmaya çalışıyorum. Götür, ben istemiyorum ekmeğini.
İstemezsen isteme abi.
He?
Çekme onu da.
Niye çekmiyorum ya?
Çekme.
Çek, seni çekmiyorum.
Jandarma çağır.
Git çağır. Git çağır. Seni çekmiyorum. Git çağır. Dilediğin yeri çağır.
Neredeyse 2 gündür perişan olmuş yolların emekçileri yetkililerin ilgisizliğinden yakındılar.
30 saattir olmayan insanlar geri getirip bize bir parça ekmek verip bir kase çorbayla beraber tekrar çorbayı verirken bizim resimlerimizi çekmesi bizim zorumuza gidiyor. Biz burada insan olarak, vatandaş olarak da tabii onlara teşekkür ediyoruz. Ama bilinçli ama bilinçsiz olarak burada bir kırgınlığımız var. Biz kamyoncu esnafı olarak şu anda ne Şoförler Cemiyet Başkanı'na, ne Otomobilciler Federasyonu'na, ne kaymakamı, ne valisi, ne karayollarına hiçbirine biz ulaşamadık. Ulaşıp da biz derdimizi dinleyemedik. Bizim burada sağ olsunlar jandarma Timleriyle beraber bir tane koruma orada, bir tane öbür tarafta bizleri burada kontrol altında tutuyorlar. Onların görevleri bu. Bizim için bizim başımızı bekliyorlar. Bu en acı şeylerden bir tanesi. Ama bizim mağduriyetimizin giderilmesi için, yolun açılması için hiçbir işlemin yapılmadığı ve sadece 32 saattir bizim burada beklememiz söyleniyor. Bizim ne kadar bekleyeceğimizi hiç kimsenin ne zaman bunun bekleyişin sona ereceğini kimse söylemiyor. O yüzden dolayı biz kamyoncular olarak, esnaf olarak biz ne yapacağımızı yetkililerde nasıl bize bir öneri sunulacağını bekliyoruz. Dört gözle bekliyoruz. Bizim de götürmekle yükümlü olduğumuz yüklerimiz var. Efendime söyleyeyim, ulaştırmamız gereken erzaklar var. Efendime söyleyeyim, malzemeler var, bekleyenler var.
Çoğunluğu Malatya ve çevre şehirlerin şoförlerinden oluşan 200 kişilik mağdurlar arasında Darendeli iş insanı Bünyamin Kalkan da yer alıyor. Kalkan son durumu merkezimizle paylaştı.
Dün saat 8.30'da geldim. 31 Aralık'ta, bugün saat 1.30-2. Bekliyoruz 32-33 saatten beri. Ne ilgilenen var, ne bir arayan var, ne bir soran var. Hiçbir devlet yetkilisini yanımızda göremedik. Şimdi de getirmişler bir tane ekmeğle bir kase çorba dağıtıyorlar. Milletin cebinde mazot parası yok. Webostosunu çalıştıracak mazotu yok. Yemek yiyecek parası yok. Nerede bu devletin yetkilileri? İlgi alaka hiç yok vatandaşa. Burada 200'ü geçkin tır var. Hepsi mağdur vaziyette. İlgililerden hizmet bekliyoruz biz.
Haber bültenimizin hazırlandığı şu saatlerde şoförlerin mağduriyetlerinin devam ettiği öğrenildi.
Tamam bırak beni. Beni rahat bırak. Beni rahat bırak. Ya ben 30 saattir burada bekliyorum ya.
Ya bir saniye, tamam bak bir saniye.
Sen neredesin ya?
Bak bir saniye bir dinler misin?
La üstüme yürüme bak, benim üzerime yürüme, seni harbiden bak. Düzgün dur. Rahat dur. Bak rahat dur. Ben canım burnumda, rahat dur. Ben ölümle savaşıyorum burada. Benle rahat dur.
Tamam güzel kardeşim. Nokta bir saniye. Tamam sakin.
Bir de üzerime yürüyor. Şuraya bak ya. 3 kilometre ya, 3 kilometre. Senin burada kuyruğun var ya.
Malatya ve çevresinde devam eden yoğun kar yağışı ve aşırı soğuklar okulları bir gün daha tatil ettirdi.
Malatya'da 31 Aralık sabahı başlayan yoğun kar yağışı ve tipi kenti çevre illere bağlayan ana arterlerde ulaşımın durmasına neden oldu. Valilik koordinasyonunda yaklaşık 3000 personel sahadaki çalışmalarını sürdürürken olumsuz hava koşulları nedeniyle il genelinde eğitime bir gün ara verildi. Araya giren yılbaşı tatiliyle birlikte hafta sonu da dahil öğrenciler 5 gün evde kalacak.
Karayolları ve belediye ekipleri kapanan yolları açmak için 964 araçla kesintisiz mesai yapıyor. Valilik tarafından yapılan açıklamada ulaşıma kapatılan güzergahlar hakkında şu detaylar paylaşıldı. Kangal istikameti yoğun kar yağışı tipi ve buzlanma nedeniyle tüm araç trafiğine geçici olarak kapatılmıştır. Ayrıca Kayseri Malatya ile Malatya Adıyaman yolu ağır taşıt trafiğine kapatıldı. Malatya Çelikhan yolu, Darende Malatya yoluyla Elbistan Malatya yolu tır ve çekici trafiğine kapatılmıştır. Hekimhan Keban Malatya güzergahı, Malatya Pütürge yolu, Hekimhan Kurşunlu yoluyla Sivas Malatya il sınırı, Darende Hekimhan yolu, yoğun kar yağışı ve tipi nedeniyle trafiğe kapatılmıştır. Bununla birlikte Divriği Arapgir Devlet Yolu, Hekimhan Arguvan yolu, Arapgir Kemaliye Devlet Yolu, tır ve çekici trafiğine kapatılmıştır açıklaması yapıldı. İl genelinde an itibariyle ciddi bir olumsuzluk yaşanmadığı, 112 acil çağrı merkezine ulaşan 20 ihbara hızla müdahale edildiği açıklandı. Valilik vatandaşların zorunlu olmadıkça trafiğe çıkmamalarını, araçlarında mutlaka kış lastiği ve zincir bulundurmalarını önemli rica etti.
Malatya'da pek de alışık olmadığımız bir olay yaşandı. Seyyar mısır satan kız başka bir kızı öldürdü. Sosyal medyada başlayan kavga mezarda bitti.
Genç bir kız olan Sena Nur'u başka bir kız öldürdü. Birisi mezara, diğeri mahpus damına mahkum oldu. İnönü Caddesi eski öğretmen evi yerinde mısır tezgahı çalıştıran kadınla başka bir genç kız arasında sosyal medya üzerinden başlayan atışma bıçaklı kavgaya ardından da ölüme dönüştü. Kızlar önce sosyal medyada birbirlerini mesajlarla tahrik ettiler. Daha sonra meydan okumalar başladı. Erkek sen buraya gel diyen kızlar daha sonra erkeklerin yaptığı yanlışı yapıp bıçaklara davrandılar. Mısırcının önünde başlayan kızların kavgası sonunda daha hayatının buharında bulunan, amatör fotoğrafçılık yapan, babasız büyüyen 19 yaşındaki Sena Nurdoğan hayatını kaybetti. Malatya bunu da gördü. Şiddete kızlar da bulaştı ve bir kız diğer bir kızı öldürdü.
Bir zamanlar bakarken bile içinizin ürperdiği boşaltılan Malatya E tipi cezaevinin bulunduğu alana gittik. Gazeteci Necdet Akboğa yüksek duvarlar ve tel örgülerin arkasından bildirdi.
Etrafında aney, aney dikenli teller.
Mapushane dedikçe akla gelen tek şey tel örgüler ve yüksek duvarlardır. Haber müdürümüz yıllarca zindan olarak adlandırılan Malatya E tipi cezaevine gitti.
Cezaevi denince akla işte burası gelir. Bir kat tel, çok sık kalın demirler, arkasında bir tel daha, bir tel daha, çift camlardan ses gelmiyor diyecek Abdullah Papur. Burası Malatya E tipi cezaevi ama şimdi bir tarla niteliğinde. Etrafında yine dikenli teller var, yüksek duvarlar var, gözetleme kuleleri var ama eller tetikte değil, gözler ve kulak kirişte değil. Zindandan da haber yok.
Cezaevi denince akla tel, demir ve duvar gelir. Uzun koridorlar, sıkı aramalar, kısa buluşmalar.
Eğer ziyaretçi olarak geldiyseniz E tipi kapalı cezaevine birçok yerden adeta hani derler ya iğneyle kuyu kazarcasına aranırdınız, taranırdınız, ayakkabınız çıkardı, elbiseniz geçerdi, X-ray'dan geçerdiniz. Velhasılı bütün demir kapılardan geçtikten sonra ziyaretçi olarak alınırdınız ve yine böyle uzun her tarafı demir ve tellerle çevrili yerlerden geçer ziyaretçinizin yanına giderdiniz.
Kapıların kapandığı, anahtar seslerinin yankılandığı cezaevi acı hatıralarla doludur.
Ya zindandı ya hücreydi ya da koğuştu. Ama sonuç itibariyle özgürlüğünüz elinizde yoktu. Ama şimdi bu kapılar böyle herkes tarafından açılabilecek ve kapanabilecek konumda. Bir zamanlar buraya giremezdiniz, yaklaşamazdınız. Sadece gardiyanlar vardı, jandarma vardı. Ama şimdi cezaevi terk edildi ama anıları herkesin hafızasında vardır yeri.
Mapus damları, hücreler, koğuşlar ve mazgallardır en çok görünenler.
Evet, Ses demir, her şey demirdir cezaevinde. Bütün dünyanın sadece şu kadarcık bir demir mazgalla sınırlıdır. Buradan bakarlar, buradan isterler, buradan konuşursunuz gardiyanla. Derdinizi bu delikten anlatırsınız. İşte burası E tipi cezaevinin örnek bir kapısı. Kalınlık en az 20 santim. Ağırlık bir insan ağırlığının belki de yüzlerce katı.
Kapının bir yanı özgürlük, diğer bir yanı mapusluktur.
Küçük pencerecik, ufak daracık. Dünyaya kapalı, Allah'a açık diyor şair Üstad. Burası Malatya E tipi cezaevi. İşte bütün sınır burada başlardı. Şurasıydı. Bu kapıdan çıktığınızda özgürlük vardı, girdiğinizde ise mahkumiyet vardı. Bu kapı çok şeye şahit oldu. Bu kapıdan sevinçle çıkılırdı şuradan. Şuradan en son sizi mazgaldan bakarlardı, güle güle derlerdi. Geldiğinizde de Allah kurtarsın. Burada duyduğunuz en büyük, en önemli, en bol kelime ve cümle Allah kurtarsındı. Çünkü hep demir, hep mazgal, hep sıkıntı, hep hücre, hep koğuş.
Zindan şiirdir, zindan ağıttır, zindan duygudur, mapusluk acıdır.
Zindan iki hece, Mehmet'im lafta, baba katiliyle baban bir safta, bir de geri adam boynunda yafta, halimi düşünüp yanma Mehmet'im, kavuşmak mı belki daha ölmedim. Avlu bir uzun yol tuğla döşeli, kırmızı tuğlalar altı köşeli, bu yolda tutuktur hapse düşeli. Git ve geri gel bin yıllık konak, buna ne ayak dayanır ne tırnak.
Bir zamanlar diyerek başladığımız haberi bir zamanlar diyerek bitiriyoruz.
Malatya E tipi cezaevinin olduğu alan bir tarlaya döndü. Zindanlar vardı, koğuşlar vardı, mazgallar vardı, gardiyanlar vardı. Yani ranzalar vardı, türküler vardı, ağıtlar vardı, şiirler vardı, hasretlikler vardı, umutsuzluklar vardı, umut vardı. Allah kurtarsın diye her sabah ve her akşam başlayan nameler vardı. Sevinin Mehmet'in başlar yüksekte. Ölsek de sevinin eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın bizim, evet bizim. Gün doğmuş, gün batmış, elbet bizim. Yaşasın özgürlük, yaşasın güzellik. Keşke hiç cezaevleri olmasa, insanlar da mahkum ve mahrum kalmasa.
Hapishane Etrafında aney, aney dikenli teller.
Malatya'yı etkisi altına alan yoğun kar yağışı sonrası bazı caddelerde zincirleme kazalar yaşanırken yola kış lastiği ve zincirsiz çıkan bazı araçlar da yine yollarda kaldı.
Ülkeyi etkisi altına alan yoğun kar yağışı birçok ilde olduğu gibi Malatya'da da hayatı kabusa çevirdi. Birçok şehirler arası yolda aksamaların yaşandığı kentte şehir içinde de kazalar kaçınılmaz oldu. Çevre yolunda bulunan alt geçit çıkışlarında kış lastikleri olmayan birçok araç ilerlemekte güçlük çekerken zaman zamansa zincirleme kazalarda kaçınılmaz oldu. Yine sanayi bölgesinde de bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıyan görüntüde karşıya geçmek isteyen bir yayaya bir araç çarptı. Bu anlarda saniye saniye kameralara yansırken kentin özellikle yüksek kesimlerinde de araçların yokuş yukarı çıkmakta zorlandıkları görüldü. Günler öncesinden yoğun kar yağışının olacağı uyarılarına rağmen kış lastikleri olmayan ve zincir takmayan birçok aracın yolda kalmasıyla ulaşımda ciddi aksamalar yaşanıyor.
Malatya'nın ilçelerinden sadece Darende'de haber ve görüntüler merkezimize ulaşıyor. Belediye ekipleri vatandaşın mağdur olmaması için gayret gösteriyor.
Malatya'nın ilçelerinden haber akışı sağlanamıyor. Gerek kaymakamlıkların gerekse ilçe belediyelerinin ne yaptığı, nelerle karşılaştığını ele alan haberler servis edilmiyor. Sadece Daren'de bu konuda duyarlı davranıyor. Gazeteci Ahmet Çakır ve Fadime Akıncı ilçede kış, kaza, yol gibi haberleri Malatya Merkez Medyası'na servis ediyor.
Son gelen haberlere göre Darende genelinde etkisini artıran yoğun kar yağışı nedeniyle belediye ekipleri sahada aralıksız çalışırken bazı bölgelerde tipi ve kar savrulmaları yaşanıyor. Ağır tonajlı araçların ilçe giriş ve çıkışlarına izin verilmiyor. Yoğun kar yağışı Darende genelinde etkisini artırarak devam ediyor. Darende Belediyesi ekipleri kar yağışının olumsuzluklara yol açmaması için sahada aralıksız çalışmalarını sürdürüyor. Kar yağışının etkili olduğu bölgelerde yol açma çalışmaları yapılırken ilçe merkezinde ise ara sokaklarda kar temizleme çalışmaları titizlikle devam ediyor. Ayrıca ilçenin giriş ve çıkışlarında ağır tonajlı araçların geçişine izin verilmiyor. Darende'nin bazı bölgelerinde aşırı tipi nedeniyle kar savrulmaları yaşanırken görüş mesafesi yer yer düşüyor. Yetkililer sürücülerin ve vatandaşların dikkatli olmaları, zorunlu olmadıkça trafiğe çıkmamaları konusunda uyarılarda bulundu.
Yılbaşı klasiklerinden biri olan yılın ilk bebeği haberini vermezsek geleneği bozmuş oluruz. Muhammed Ali dünyaya gözünü açar açmaz medyatik oldu.
Biliyorum sen bir meleksin, seni sevmem için gönderildin. Biliyorum sen bir meleksin, son demlerinde çıka geldin.
Hep klasik bir haberci refleksidir. Kameralar, mikrofonlar alışılmış bir geleneği haber yaparlar.
Yüzümü güldürdün, başımı döndürdün, acımı dindirdin, yolumdan çevirdin, eğlendirdin, sakinleştirdin, ehlileştirdin ve daha bir sürü şey.
Bu haberin adına yılın ilk bebeği başlığı atılır. Öyle de oldu. Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde 008'de dünyaya gelen Muhammed Ali Bebek 2026 yılının Malatya'daki ilk bebeklerinden biri oldu.
Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek, sefalar getirdin.
2026 yılının ilk bebeklerinden biri Malatya'da dünyaya gözlerini açtı.
Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapardım?
Malatya Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi'nde 1 Ocak saat 008'de gerçekleşen normal doğumla Semra Çoban 5.
Yarım kalırdım melek.
çocuğunu sağlıklı bir şekilde kucağına aldı.
36 yaşındaki anne Semra Çoban'la 40 yaşındaki baba Ali Çoban'ın erkek bebeklerine Muhammed Ali adı verildi. 3 kilo 570 gram ağırlığında dünyaya gelen bebeğin ve annenin sağlık durumlarının iyi olduğu bildirildi. Anne Semra Çoban yaşadığı mutluluğu şu sözlerle dile getirdi.
İlk çocuğunuz mu?
Hayır, beşinci. 4 tane kızım var. Yılın en güzel mucizesi oldu bizim için, kızlarım için. Çok istediler, Rabbim nasip etti.
Bu da erkek çocuğu mu?
Evet.
Adını ne koydunuz, koyacaksınız?
Adı Muhammed Ali.
Yılın ilk bebeği olması sizin için de anlamlı mı abla?
Tabii ki anlamlı. Hem hediye olarak sürpriz oldu bize.
Hı hı.
Çok da mutlu olduk. Yeni yılın güzel hediyesi. Sürpriz oldu bizim için.
Sağlığı nasıl peki ablacığım?
Çok şükür sağlığı da iyi. İkimiz de çok iyiyiz. Çok da güzel ilgilendiler hemşireler. Çok memnun kaldık. Hayır, ben dedim yani ocağın ortalarında falan olur. Ama bugüne denk geldi işte.
Baba Ali Çobansa 2026'ya girmeden kısa bir süre önce annemi kaybettim.
Valla neler hissediyorum. Evlat sonuçta evlattır. Yani kızı erkeği yoktur ama 2026'da ben bir hafta 10 gün önce annemi kaybettim. Bu da bana bir destek oldu, bir güzellik oldu. Yani kendimi bir nesil iyi hissettim. Beşincisi de erkek oldu. Bunun için mutluyuz yani. Yeni yıl herkese ailesiyle sağlıklı, mutlu, <clears throat> başarılı, güzel yıllar dilerim herkese. İnşallah bize de iyi gelir. Bundan sonra tüm Türkiye'ye iyi gelir.
Böylece yılın ilk bebeği 4 ablanın en küçüğü olarak Çoban ailesinin nazlısı olacak.
Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek, sefalar getirdin. Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapardın?
Dün akşam toplumun büyük kesimi evlerinde yılbaşına girerken bazıları eğlence mekanlarında, bazıları ise sokakta yılbaşına girdi.
Malatya'da Kudüs Kardeşlik Platformu öncülüğünde düzenlenen yürüyüşte Gazze'de yaşanan insanlık dramına dikkat çekilerek yılbaşı eğlencelerine tepki gösterildi. Zulüm varken sessizlik normalleşmektir mesajı verildi.
Malatya'da Kudüs Kardeşlik Platformu öncülüğünde düzenlenen yürüyüş ve basın açıklamasında Gazze'de yaşanan katliamlara dikkat çekilerek yılbaşı kutlamalarına tepki gösterildi. Eğlence değil vicdan zamanı. Dünyada çocuklar katledilirken eğlence yakışmaz sloganıyla gerçekleştirilen etkinliğe yaklaşık 300 kişilik bir vatandaş topluluğu katıldı.
Soykırım varken eğlence olmaz.
Doğa Cadde önünde toplanan kalabalık Gazze ve Hamas'a destek sloganları atarak İsrail'i protesto ettiler. Grup sloganlar eşliğinde Malatya Park AVM önüne kadar yürüdü. Kar altında yapılan eyleme kadınlar da dahil oldu. Burada sloganlar atıldı, Kur'an-ı Kerim okundu.
بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب.
Daha sonra basın bildirisi okundu.
Ebu Ubeyde ile başlamak istiyorum. Bugün gökyüzü yaslı ama yeryüzü gururludur. Bugün kalbimiz sızlıyor ama alnımız her zamankinden daha diktir. Kudüs'ün sesi, mazlumların nefesi, Siyonist kafirlerin korkulu rüyası. Yüzünü dünyaya saklayıp yönünü Allah'a dönen büyük komutan.
Daha çok İslami hassasiyetleri olan cemaat, cemiyet, dernek vakıflarında destek verdiği protesto eylemine katılan yaklaşık 300 kişi topluca dualar ederek dağıldılar.
Ya Rab şahit ol, bizim parolamız Semihna ve ata'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir. İşittik ve itaat ettik. Allah'ım Gazze'mizi muhafaza eyle. Amin. Sen hafızsın. Filistin'imizi, Kudüs'ümüzü.
Evet, takvimlerimiz 1 Ocak Perşembe gününü gösterirken yılın ilk günüyle bu haberimizi noktalıyoruz. Yarın tekrardan aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.